Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babu hukmur ra'i. Babu hukmir ra'i. Ra harfinin hükümlerinden bahsedeceğiz. Babun konusu hükmür ra, ra'nın hükümleri konusu, ra'nın hükmü. Ra harfi mesela nerelerde kalın okunur, nerelerde ince okunur, nerelerde hem kalın hem ince okunabilir. Bu konudan bahsedeceğiz inşallah. Ra harfine özel bir konu vardır. Nerelerde kalın, nerede ince, nerede hem kalın hem ince. Bu durumlardan bahsedeceğiz. Birincisi şöyle örnek üzerinden göstereyim, sonra ibaresini okuyalım. Mesela bak Nasrullahi, demek ki ra harfi ötreli olsa, ondan sonra Er-Rahmani, Erra, bu ra fethalı olursa kalın okunur. Demek ki birinci hüküm demiş, ra fethalı ve ötreli olsa kalın, ama bilbirri ra ince kesreli olsa ince okunur. Bu birinci kuralımız. Birinci kuralımız neymiş? Ra harfi fethalı veya ötreli olursa kalın okunur, kesreli olursa ince okunur. Evet. Kaçan ra meftuh veya madmum olsa kalın okunur. Kaçan yani ne zaman ki ra harfi meftuh yani fethalı olsa veya madmum veya da öteli dammeli olursa kalın okunur. İşte o zaman o ra harfi kalın okunur. Misali bunun örneği Er-Rahmani, Er-Rahimi. Bak Er-Rah, Er-Rah, Rah, Ra burada kalın okunuyor. Çünkü Ra fethalıdır. Er-Rahimi, Er-Ra, Er-Rahim, bak Rah, Ra burada fethalı olduğu için kalın okunuyor. Er-Rahimi. Bu iki örnekte Ra'nın fethalı oluşuna örnek vermiş. Ver-Ruhu, Ver-Ruhu, Nasrullahi. Bakın burada ve burada Ra dammeli yani madmum oluşuna örnek verdi. Ve bu ikisinde ve bu ikisinde Ra kalın okunur. Bu örnekte de olduğu gibi.
Ve eğer meksur olsa, eğer ki o ra harfi meksur olsa, kesreli olsa ince okunur. İşte o zaman ra harfi ince okunur. Bunun misali örneği ise bilbirri. Bak bilbirri, ri. Böyle ince okuyoruz bunu. Bu örnekte olduğu gibi. Bu birinci kuralımız. Ra harfi demek ki fethalı ve dammeli olsa kalın okunur. Kesreli olsa ince okunur. Bu bir. İkincisine geldik. Ve dahi ve sonra ra sakin olup, önce örnek üzerinden gösterelim sonra daha iyi olur. Bakın venhar, ra sakin olsa, hani diyor ya ra fethalı öteli olsa tamam kalın. Peki ra sakindir, kendi harekesi yok. Nasıl okuyacağız? O zaman ra'dan bir önceki harfe bakacağız. Venhar, bir önceki harf ha harfidir. Ve o harf ra sakin olduğu zaman ra'dan bir önceki harf üstün veya ötreli olursa ra yine kalın okunur. Ama ra'dan önceki ra sakin olsa, ondan önceki bir harf kesreli olsa ince okunur. Bakın ven har, bu ra sakindir. Ondan birisi fethalı olduğu için ra yine kalın okunur. Ven har. Bak men şeker. Burada durduğun zaman ra sakin oluyor. Ondan bir önceki harf fethadır. O yüzden bu ra kalın okunur. Men şeker. Mesela şurada bin nüzur. Bin nüzur. Bakın burada durduğun zaman vakıf yaptığın için bu ra sakin. Onun bir önceki harfi ötreli olduğu için bu ra harfi kalın okunur. Mesela <clears throat> makabli ince olmasına örnek verelim. Vestagfirhu. Bak firhu. Fir ince. Ra sakindir. Makablisi kesreli. Böyle bir durumda ra harfi ince okunur. Bakın iki güzel kural öğrendik. Demek ki ra kendisi ötreli veya üstün olursa kalın okunur. Ra kendisi esreli olursa ince okunur. Ama ra harfi sakin ise ra'dan bir önceki harfe bakılır. Makabli diyoruz. Makabli demek bir önceki. Ra'nın makablisine bakılır. Yani ra'dan bir önceki harfe bakılır. Ra'dan bir önceki harf fethalı veya ötreli ise kalın okunur. Ra'dan bir önceki harf eğer kesreli ise ra ince okunur.
Evet. Diyor ve dahi ve daha sonra ra sakin olup ra kendisi sakin ise, harekesi yok ise, makabli meftuh ve madmum olsa, o zaman ra'nın makabline bakıyoruz. Ra'nın makabli yani ra'dan bir önceki harf, ona bakıyoruz. Ra'dan bir önceki harf meftuh veya madmum olsa, fethalı veya dammelin ötreli olursa, böyle bir durumda kalın okunur. O ra harfi kalın okunur. Misali bunun örneği venhar. Bakın burada ra sakindir. Ra'dan bir önceki harfin harekesine bakıyoruz. Üstün. O yüzden bu ra kalın okunur. Venhar, men şeker, bin nüzur gibi. Bakın gördüğünüz gibi burada vakıf yaptığımız için ra sakin, ondan öncekisi ötreli olduğu için burada ra harfi kalın okunuyor. Ve dahi ve sonra ra sakin olup, ra harfi kendisi sakin olup makabli meksur olsa. Makabli ne demekti? Yani ra'dan bir önceki harf. Ra'dan bir önceki harf eğer onun harekesi meksur olsa, yani kesreli olursa ince okunur. İşte o harf, yani o ra harfi ince okunur. Misali bunun örneği vestagfirhu. Vestagfir, fir, bak fir, ince, fir, ince okunuyor burada. Başka bir örnek daha. Vestabir, vestabir, bir. Bak burada ince bir. Bu ra burada ince okunuyor. Çünkü ra sakin. Ondan bir önceki harf yani makablisi kesreli olduğu için bu ra ince okunur. Şimdi bu bitti. Geldik başka bir duruma. Huruf-i istila, yani kalın okunan harfler. Şunlardır bakın. Hussa, dağtin, kız. Bunlar kalın okunan harflerdir. Hussa, dağtin, kız. Bu harfler kalın harflerdir. H harfi, Sad harfi, Dad harfi, Gayn harfi, Ta harfi, Kaf harfi, Va harfi. Bunlar kalın harflerdir. Evet, şöyle göstereyim. Hani ra sakin, ondan önce kesre olunca biz burayı ne yapıyorduk? İnce okuyorduk.
Ama eğer ki bu ra sakin makabisi kesredir ya, ince okunması gerekirken bu ra'dan sonra bu istila harflerinden bir tanesi fethalı ve öteli gelirse bu ra ince okunması gereken yerde kalın okunur. Bakın örnek verelim. Fir, normalde bak fir incedir. Çünkü ra sakin, ondan önce kesredir. Fir ince okumamız gerekiyor normalde. Ama bakıyoruz ki bu sakin ra'dan sonra istila harfinden kaf gelmiş ve fethalıdır. Böyle bir durum ne yapıyoruz? Bunu ra'yı kalın okunuyoruz. Ve firkatin, firkatin. Yani fir demiyoruz ha. Fir ince değil. Firkatin. Bu şekilde kalın okuyoruz. Mesela normalde mir sad, mir sad olması gerekiyor. Mir sade burada kalın okuyoruz. Ra sakin bakın makabisi kesre ince okunması gerekirken bu ra'dan sonra istila harflerinden sat ve fethali geldiği için bu ra kalın okunuyor. İşte bu sefer de bu kuralı öğreniyoruz. Ama bu sureti ahirede ra'nın mabadında huruf-i istiladan biri vaka olsa o zaman kalın okunur. Ama ise yani gelince bu sureti ahirede bu son şekilde ise bu ahir son suret son şekilde yani hani bu son şekil var ya ra sakin makabli kesreli olsa bu son şekilde ra'nın mabadında, mabadi ne demek? Yani ra'dan sonraki, ra'nın sonraki harfinde eğer huruf-i istiladan biri vakı olsa, istila harflerinden yani kalın okunan harflerden biri vakı olsa, yani bir tanesi gelirse, bir tane harf gelirse o zaman kalın okunur. İşte o zaman o ra harfi kalın okunur. Tabi kalın okunması için o istila harfi var ya, o kalın harf üstün veya öteli olması lazım. Çünkü esreli olsa durum değişiyor. Huruf-i istila 7 harftir ki, huruf-i istila yani bu kalın harfler 7 harftir ki hussa, dagtin, kız harfleridir. Demek ki istila harfleri, kalın harfler kaç tanedir? 7 tanedir. Hangileridir? Şunlardır. Hussa, dagtin, kız. Ha, sad, dad, gayn, ta, kaf, va. Bu kalın harflerdir. Bu harfleridir. Harfleridir.
Misali örneği mirsade. Bak mir kalın okuyoruz. Çünkü ra sakin makın meksur, yani ince okunması gerekirken ra'dan sonraki istila harfi bak üstün gelmiş. O yüzden bu ra kalın okunur. Bu istila harfi üstün ve öteli olması gerekiyor yani ya. Çünkü eseli olursa, bu istila harfi eseli olursa gelecek bahsedeceğiz. Böyle bir durumda ra hem ince de okunabilir, kalın da okunabilir. Ve kir tasin. Bak kir ince demiyoruz. Kir tasin. Firkatin demiyoruz. Firkatin. Yani burada fir ince okumuyoruz. Kalın okuyoruz. Firkatin. Çünkü ra'dan ra sakin önceki keseli ince okunması gerekiyor. Ama ra'dan sonra istila harfi gelip üstün olduğu için bu ra kalın okunuyor. Ama hurufi istila meksur olsa, bakın ra sakin maksur meksur, hani ince okunması gerekiyor. Ra'dan sonra istila harfi gelse ve meksur olsa, kesreli olursa o zaman işte o zaman ince ve kalın okunmak caizdir. Yani ince de okunabilir, kalın da okunabilir. İnce ve kalın okunması, evet, hem ince hem de kalın da okunması caiz olur. Yani uygun olur. İnce de okuyabilirsin, <clears throat> kalın da okuyabilirsin. İkisi de caizdir. Hiçbir problem yoktur. Örnek verelim. Misali bunu örneğin. Kullu firqin gibi bak. Ra sakin. Ondan önceki keseli ve ra'dan sonra istila harflerinden kaf gelmiş. Ve bu kaf keselidir. Böyle bir durumda bu ra'yı ince de okuyabilirsin. Bu ra harfini kalın da okuyabilirsin. Şöyle. Kullu firqin. Bak firqin ince de okuyabilirsin. Kullu firqin kalın da okuyabilirsin. Evet. O da bitti. Geldik şimdi ra'nın başka bir hükmüne. <clears throat> Şimdi bakın göstereyim şöyle. Ra sakin. Ra'dan önceki harfin harekesi arızi bir kesre olsa, yani geçici bir hareke olsa, böyle bir durumda ra yine kalın okunur. Burada irci'i demiyoruz. İrci'i kalın. Mesela bak limenir teda, bak ra sakin. Onun makabisi bak irtedaydı normalde, arız bir keseydi. Bak ortada olunca o kese yok oldu. Gördüğünüz gibi nunun kesesi de geçerli oluyor. Limenir teda, böyle durumda ra kalın okunur. Ve dahi ve sonra ra sakin olup, ra kendisi sakin olsa, makablinin yani ra'dan bir önceki harfin kesresi arızi olsa, Arızi geçici olursa o zaman yine kalın okunur. Misali irci'i, limenir, limenir, teda gibi. Evet, bu da rahattır. Yani arızi kesre varsa makablinde ona itibar edilmiyor. Ra kalın okunuyor. Evet, başka bir duruma geldik. Şöyle göstereyim. Mesela fis sudur. Bak ra durduğumuz zaman ra sakin. Ondan öncekine bakıyorduk değil mi? Ondan öncekine bakıyoruz. Vav. O da sakin. O ne yapıyoruz? Ondan bir öncekine bakıyoruz. Dala bakıyoruz. Ötreli. Ötreli veya üstün olsa ra kalın okunur. Eseri olsa ince okunur. Demek ki ra sakin olsa, ondan bir önceki yani makabli sakin olsa, o makablinin de makablisi eğer bakıyoruz üstün ve öteli olsa o zaman ra kalın, eseli olursa ra ince okunur. Ve dahi ve daha sonra ra sakin olup, ra kendisi bakın sakin. Makabli dahi, onun makablisi dahi sakin olsa, ra ve makablisi dahi sakin olsa, o zaman sakine itibar olunmaz. Ne yapacağız? Onun da bir makamına bakacağız. Makabline itibar olunur. Onun da bir öncesine bakılır. Eğer makabli meftuh veya madmum olsa, fethali veya dammeli olsa kalın okunur. İşte o zaman o ra harfi kalın okunur. Misali örneğini bis sabri. Pardon, duruyoruz. Burada sakin olması için ra sakin olması gerekiyor. Bis sabr. Bis sabr. Bakın burada ra sakin. Bir önceki ba harfi o da sakin. Bir önce harfi bakıyoruz sad. Bak sad harfi üstün. O zaman bu ra kalın okunur. Bis sabr kalın okunur. Min kulli emr. Bakın burada durduğumuz zaman ra sakin. Ondan bir önceki harf bakıyoruz. Mim. O da sakin. Bir önceki harf bakıyoruz. Hemze. Bakın fethalıdır. O zaman bu ra kalın okunur. Min kulli emr. Burada ra kalın okunuyor. Fis sudur. Ra sakin. Bir önceki harf o da sakin. Bir önceki harf öteli olduğu için bu ra kalın okunur. Bunun da olduğu gibi. Ve eğer meksur olsa, yani ra sakin, ondan bir önceki sakin, ondan bir önceki meksur olsa, kesreli olursa ince okunur. İşte o zaman ra harfi ince okunur. Misal örneğini basir, kadir, ince. Bakın ra sakin. Ondan bir önceki ya harfi o da sakin. Ondan bir önceki harf sad harfi bak kesreli. O zaman bu ra ince okunur. Basir, r, ince. R demiyoruz. R, r, ince. Kadir. Burada ra gördüğünüz gibi sakin. Bir önceki de sakin. Bir önceki dal harfi kesreli olduğu için burada ince okunur gibi.
Ve dahi ve daha sonra ra sakin olup makabli harfi lin olsa, bakın ra kendisi sakin, hayır, ra sakin, ra'dan bir önceki lin harfi gelirse, lin harfi neydi? Ya harfi ve de vav harfi sakin olsa, makablisi fetha olsa buna lin harfi diyoruz. İşte ra sakin, ra'nın makablisi lin harfi gelirse işte böyle bir durumda o ra, o lin harfinin hatırına ince okunur. Bakın normalde ra sakin, ona bir ya, o da sakin, bir ha fethalı normalde kalın okunması gerekiyor. Ama burada o lin harfinin hatırına ince okunuyor. Ve dahi ra sakin olup, ra kendisi sakin olsa, makabli harfi lin olsa, yani ra'dan bir önceki harf lin harfi olsa, o zaman dahi ince okunur. İşte o zaman dahi yine ince okunuyor. Yani her ne kadar kalın okunması gereken bir yerdir ama o lin harfinin hatırına ince okunuyor. Hayır ince, hayır, seyir ince okuyoruz gibi. Yani bu iki örnekte olduğu gibi. Normalde bakın kalın okunması gereken bir durumdur. Ama lin harfinin hatırına burada ince okuyoruz. Evet. Lafzatullah konusuna geldik. İnşallah bir sonraki dersimde de onu da işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.